Herkese merhaba. Bugün hava güzel olunca biraz dışarıya çıkmak istedim. Hem de gezdiğim yerleri çekerim, size de göstermiş olurum, fikir olur. Şimdi Cambridge'e gidiyoruz. Oradan hediyelik eşyalar bakacağız biraz.
Wilson, it might just fall here to Fernandes, nods it down to Potts, who hasn't just enough on that ball.
Cambridge'e 15 dakika diyor. Arabayla yaklaşık 20 dakikada gidiyoruz.
In half a mile, at junction 32, take the B1049 exit to Cambridge.
Geçen kursta öğretmenimle bu civardaki okullarla ilgili konuştuk. Ve Camberton Village College'ın güzel olduğunu ve Camborne Village College'ın da güzel olduğunu, iyi okullar olduğunu söyledi. Bir de Regional College'dan bahsettiler. Biraz ondan şikayetçiydi açıkçası arkadaşlar. Çok kalabalık olduğunu söylediler. Böyle. Bir de burada eğitim sistemi farklı Türkiye'dekinden anladığım kadarıyla ama araştırıp kesin doğrusunu söyleyeceğim.
In 1,000 feet, turn left onto Gilbert Road.
Sadece şu kadarını anladım. 17 ve 18 yaş için üniversiteye hazırlık konusunda sanırım farklı bir eğitim sistemi uygulanıyor. Araştırıp detaylı bununla ilgili de bir video çekeceğim sonrasında. Şimdi benim burada öğretmenlik yapabilmem için 2 tane sınava girmem gerektiğini öğrendim.
Turn left.
İngilizce ve matematik sınavına girmem gerektiğini öğrendim. Bir de bunun dışında sanırım 1 yıl ya da 2 yıl kadar da bir eğitim almam gerektiğini anladım. Bakalım, araştıracağım ve zaman neyi gösterirse belki öğretmenlik konusunda da ılımlı yaklaşabilirim diye düşünüyorum. Hangi okulda çalışacağınıza da tabii ki bağlı bu durum. Farklı kültürler iç içe olduğu için belki de güzel olabilir burada da öğretmenlik yapmak. Bir de derslerine gireceğim yaş aralığı da çok mühim tabii ki bu konuda. Bakalım zaman neyi gösterecek, buna göre karar vereceğiz. Arabanın lastikleri inmiş arkadaşlar. Onları şişirirken ben de çok kısaca bir şeyden bahsetmek istiyorum. Burada evlerin belirli bir düzen içinde olması ve nizamlı bir şekilde dizilim göstermesi, yolların düzen içinde olmasını ben çok beğeniyorum. Gösterdiğim videolardan da az çok bunu fark edebilirsiniz. Güzel, yani şehir gerçekten düzenli bir şekilde görünüyor ve bu güzel bir durum bence. Yani hoşuma gitti. Ara sokaklarda araba yoğunluğu çok fazla olduğu için biz şimdi otoparka gidiyoruz.
Turn left, then you will arrive at your destination.
Çünkü burada park etmek çok sıkıntılı. Şimdi bu görüntüyü size göstermek istedim. Şu an büyülendim birazcık.
Ve kayıkla gidiyorlar. Bakın göstereceğim şimdi. Ay, çok iyi. Çekmek istedim. Gün batımı, şu görüntü. Yaşıyor tahminimce bu teknelerde çünkü çamaşır yıkamışlar, onu gördüm biraz önce. Bisikletle çocuk taşıyan insanlara gerçekten saygım sonsuz. O kadar ağırlığı nasıl taşıyabiliyor? Cambridge'de güneş batarken bu görüntüyü çekmem gerektiğini düşündüm.
Güneş paneli yapmış. Dolayısıyla elektriği bu şekilde sağlayabiliyorlar arkadaşlar. Place. Gorgeous. Hediyelik eşya dükkanına geldik. Bu şekilde. Hediyelik ürünler var. Şimdi bakacağız içeriye. Şimdi gittiğimiz yerde şarjım bittiği için videonun devamını çekemedim. O yüzden eve gelince kapanış yapmak istedim. Gittiğimiz yerin adı Cam Nehri'ydi. Ve ilerleyen süreçte de, yani yürüdüğümüz yolun ilerisinde de çeşitli kafeler, restoranlar vardı. Ve hediyelik eşya dükkanları vardı. Başka bir sefere gittiğimde daha detaylı oraları da göstermek isterim sizlere. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.